Doktor bey, çocuğumun da karımın da hayatı ellerinde. Sana yalvarırım, kurtar onları.
Bay Basant, bizler elimizden geleni yapacağız. İçinizi ferah tutun lütfen.
Yanınızda olabilir miyim?
Siz burada kalın. Ben ameliyat biter bitmez size mutlaka haber vereceğim.
Bayan Kalyani, tatlılar alıp herkese dağıtın. Babaanne olacaksın.
Aman Tanrım, duyduklarıma inanamıyorum. Basant, <laughs> çok mutluyum. Çok mutluyum oğlum. Şükürler olsun. En az 3 tane erkek torun istiyorum. Basant'a benzeyen çocuklar. Basant'ın küçüklüğü gibi. Aynı tatlılıkta çocuklar istiyorum. Onun gibi bakan çocuklar. Onun gibi saygılı.
Anne, bu sefer ne sen ne de inadın karımı alamaz. Size yalvarıyorum, karımı kurtarın. Doktor, kurtar karımı. Size yalvarıyorum lütfen.
Gene bir an önce çocuğumu görmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Onu hasretle bekliyorum.
Yakında göreceksin.
Oğlum, daha ne kadar anneni rahatsız edeceksin? Çabuk gel. Baban seni bekliyor. Hadi gel artık. Tanrım, Gena'yı bana bağışla. Bebeği istiyorum. Ama Gena yaşamalı. Eğer ona bir şey olursa kendimi asla affedemem. Asla. Doktor bey.
Bay Basant, ameliyat bitti.
Kesariya Balamu Avo.